Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 16 Ocak 2025. Körümüzü aldık. El demirimiz hazır. Şu kovana bir bakacağım. Bakalım kışa hazır mı? Daha doğrusu kışa çıkmaya hazır mı? Bizim burada kış bitmek üzere. Şubat ayının 5. günü falan biz şerbet vermeye başlarız düzenli olarak. Ama şu anda bile şerbet veren arkadaşlarımız var. Şöyle birer ikişer bardak verip arıyı yavruya başlatıyoruz. Oh, arı güzel. Bunu hiç kurcalamaya gerek yok. Evet. Böyle biraz duman alayım. Saldıracak gibi çünkü. Bak şurada güzel bir bal alanı var. O bal bize yeter. Yani içinde herhalde daha da balı vardır diye düşünüyorum. Yavaş yavaş açalım. Evet, bu şekilde ballı çıta olması iyidir. Şimdi bakın şöyle üzerinde arı az. Hatta poleni de var. Güzel de polen var. Bu iyi bir şey. Çünkü arı baharda açılmaya başladığı zaman bu polenler destek olacak ve daha çabuk ilerlemesini sağlayacak. Yani dışarı çıkıp polen aramak zorunda kalmayacak. En dışta ballı bir çıtanızın olması her zaman için iyi olur. Ya bakın bir şey yok burada. Şu dumanı çekeyim de. Bakın burada kek vermemiş. Gördüğünüz gibi. Neden? Çünkü keke ihtiyaç yok bence. Zaten ben olsam ben de vermem. Bu arı niye bu kadar böyle hırçınlaşıyor? Sakinleş biraz. Kek verirsek arkadaşlar sıkıntı olmaz ama şu arının balı çok güzel. Eğer bu şekilde bir balınız varsa arıya boş boşuna kek yedirmeyin. Sonuçta arı o keki yerken de yoruluyor. Evet, bakalım. Duman acaba engelliyor mu görüntüyü? Evet, bakın şurada güzel bir bal var. Bu şekilde bal kemeri varsa kek vermenize gerek yok. Hatta yavru da burada. Bir saniye gösterelim şöyle yavruyu.
Evet, şuralarda günlük var mı? Var. Hemen böyle kenarlarında da günlük var. Güzel. İşte şimdi buna birazcık poşetle şerbet verdiğin zaman ana arı yavruya devam ediyor. Sanki bahar erken gelmiş gibi hissediyor. Havanın sıcaklığı da iyiyse devam ediyor yavruya. Bizim için önemli olan yavru. Yani bu arıya şerbeti ne kadar verelim diye soran olacaklar vardır. Dediğim gibi arkadaşlar, yani bal kemeri varsa çok fazla şerbet vermeyin. Maşallah çok güzel bak. Bunun da bal kemeri var. Çok güzel yavrusu var. Evet, çok güzel yavru var. Zaten şu üstteki bal kemeri ona yeter şimdilik. Başta söylemiştim zaten bu arıyı diye. Dediğim gibi arkadaşlar zaten belli ediyor kendini açınca. Oh, bunda da yavru var. Bakın bal kemeri çok güzel. Bu bal kemerini yedikçe yavruyu atacak. Yedikçe yavruyu atacak. Evet, var o var mı diye şöyle yakından bakacağım ben biraz. Sen de arayı gösterebilirsin. Hemen şöyle üstlerini kontrol edeyim de. Benim yaptığım gibi çıtayı alıp arılarınıza şöyle bir bakın. Üstünde varroa var mı diye. Olursa zaten görüyoruz. Yani gözüküyor arkadaşlar. Şöyle bir bakın. Bunda yok. Şu son çıtayı çıkarmayacağım. Zaten ballı o. Vallahi tam istediğim gibi bir kovan. Kışa bu şekilde giren kovan çok güzel çıkar. Bakın kışa girerken diyorum çünkü kışa böyle girsin arınız sağlıklı olacaktır. Bal kemeri var, yavrusu var. Arının durumu iyi, kalabalıklığı. Herhangi bir sıkıntısı yok. Kıştan çıkmak üzereyiz biz. Bizim buranın hava şartlarına göre söylüyorum. Şerbetlemeye başlayacağız. Şu anda buna 2 bardak şöyle su bardağında poşete koyuyoruz. Poşeti koyuyoruz üstü arkadaşlar. Faydası çok güzel olur onun. Başka da yapacak bir şeyim yok şu anda. Herhangi bir sıkıntısı yok.
Evet, bahara girerken yapmamız gereken bu bal durumunu kontrol etmek. Eğer ki balı azsa koyu şerbet verin. Biraz bal kemeri oluştursunlar. Çünkü hava güzel olur. Ana arı yavru atmak ister. Bakar ki bal yok. Beslenecek bir şey yok. Arılar da zaten biliyorsunuz sütü oluşturmak için ne yapıyorlar? Nektara bakıyorlar. Biz biraz şerbet verdiğimiz zaman da süt oluşturup ana arıyı yavruya destekliyorlar. Yavru atması için zorluyorlar. Evet, bu kovan güzeldi. Şimdi diğer kovanlara bakacağız. Ama videomuz bu kadar arkadaşlar. Fazla diyecek bir şey yok. Tekrar edeyim. Eğer aranızda bal yoksa koyu şerbet verin. Sıkışık değilse sıkıştırın. Strafor koyun. Yavru durumu nedir bir bakın. Çünkü bazılarında yavru olmayabilir. Yavru yoksa endişe etmeyin. Çünkü belki polen gelmiyordur. Biraz zaman tanıyın. Ana arıyı bazen yavruyu kesiyor. Bir ay kadar yumurtlamıyor ama tekrar başlıyor polen gelince. Evet, bir de arkadaşlar Antalya'da arıcılık fuarı var. Ayın 6'sıyla 9'u arasında Konyaaltı'nda. Ben 6'sında buradayım. İnşallah 6'sında gideceğim ama 7'sinde de Sakarya'ya gideceğim. O yüzden 6'sında fuarda ne varsa göstermeye çalışacağım. Güzel şeyler varsa çekeceğim. Yani yoksa öyle abidik gubidik şeyler varsa video çekmeye gerek yok. Evet, görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar.